Ne oldu, ne oldu?
Beyler bana bakın, çabuk bana bakın.
Kasımpaşa'dan Apache Selim'in selamı var.
Hayır abi, burası base.
Para yazıyordu herhalde.
Hayır, burası base'imiz şu an bizim.
Burası base.
Ananı
Ne gördün oğlum?
Ne var oğlum?
O ne lan? Ananı
Oğlum.
Abi.
Bu ne?
Lan bu ne? Aa beyler.
Oğlum o ne?
Kameraya dönüştüm. Bir şeye dönüştüm.
Araba üstüne.
Aa, ölüyorum. Abi ya. Ölüyorum. Aa, ölüyorum.
Abi Yex'e yardım edin.
Oha bakayım nasıl dalıyor. Dışarıdan keyifliymiş lan Crinta, kaç bakayım biraz. Aa, aa. Lan bana getirme.
Böyle olmayacak kanka.
Galiba gel gel.
Hayır.
Dayının silahını alalım. Bir şey yapalım amına koyayım.
Mentor dayının silahını alalım dedim.
Yapma
Patladı. Kartı atsanıza. Oğlum, kötü bir şey mi yapıyoruz şu an acaba? Ne oluyor lan? Beyler gelin gelin, iyi para ediyor.
Hadi Ali 3 deyince tutalım. 3 deyince tutalım.
Tamam. 1, 2, 3.
2, 3.
Abi bir kişi tutabiliyor. Bir kişi tutabiliyor.
Kart at, kart at, kart at.
Sat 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 sat. Beyler kız satıyoruz. Çok kötü hissediyorum şu an.
Tamam.
Aha. Hadi yürüyün abi.
Oğlum bu kapıyı biz açtık değil mi? Ne koyayım Crinta senin.
Abi çok ses yapmaya başladı.
O ne? Bizdenmiş o ama.
Korktum ya.
Araba nerede?
Sağda sağda.
Şurada şurada.
Sağda sağda orada.
Ananı bu ne lan?
Oğlum bu ne? Ne oldu lan?
Oğlum bu ne? Aha bardak da kırıldı.
Vallahi s**tim bardağını kanka, o ne amına koyayım.
Jumpscare yedim amına koyayım.
O. Gitme gitme mentor, gitme, orada çok kötü şeyler oluyor şu an. Chat bir kopya verin, evet ya.
Oh, oh,
Yazım oku.
Onun avradım.
Veya kapıyı kapatsaydınız keşke ya.
Hayır.
Buna bir şey yapsanıza. Ben agrosunu tutuyorum şu an.
Ne yapalım abi? Oha oha oha, bir şey yap.
Lan agrosu döndü, mentor kaç. Lan bir tek ben mi kaldım hayatta? Ananı s**eyim lan, niye getiriyorsun buraya? Kapıyı kapatsana.
Ben bundan kaçmadım.
Cüceleri tutup kırmamız gerekiyormuş. Cüceleri tutup kırmamız gerekiyormuş. Tut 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 tut. Ananı s**eyim lan, ne oluyor? Abi cüceleri kırdık.
Ananı nasıl fark ettin? Sen kapıyı da kapat.
Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Lan nereye gel, öldüm.
<laughs> Yan yatıyor amına koyayım.
Bak amına koyayım, tiplere bak. Bir bak şurada şunları. <laughs>
Para onu düşürdüğün an rahat tuttuk. Yetiyor mu? Ananı s**eyim Crinta. Ananı koyayım Crinta.
Aha, ekledi arabaya.
Lan Hürkan kalktı.
Günaydın kardeşim.
Evet.
Lan ne yapıyorsun? Dur dur
Kafalar.
Neredeyiz oğlum?
vurma. Vurma bir şey vuruyor.
Kasa vuruyor.
Aa cüce.
Extraction point'e gitmeleri lazımdı.
Krit'e bak.
Orada geri Crinta'nın olduğu yere geri çekilmeniz gerekiyormuş.
Canavarlar gelemiyor sanırım buraya. Diyeceğim. Cüceler girdi.
Cüceler birbirine bakıyor.
Yani sizin bacınız yok, ananız yok, kardeşiniz yok.
<laughs>
Lan Yex'i kaldırabiliyorum.
<laughs> Oo çok uzunum lan. Uzun bir adam oldum. Beyler yapmayın beyler.
Yukarı aşağı, yukarı.
Yardım edin. Ali Masif yardım edin ne olur.
<laughs>
Aa vurma.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Gel gel. Ali gel, Ali gel, Ali gel. Onunu
ya. Oğlum aydınların amına koydu.
Bir dahaki el şey yapalım abi.
Arkanda arkanda amına koyayım.
Chatten yazalım.
Evet Hürkan hoş geldin dostum.
<laughs> Arkanda arkanda.
Bir iş yapıp geldim.
Abi Clinton'ın
Arkanda arkanda arkanda.
Oha.
Dolaba girmiş ya. Adam odaya kaçmış ve dolaba girmiş ya. Oğlum.
Ne oluyor lan bana?
Clinton'ın sesi değişmiş ya bırakayım.
Bakmayacağım lan bırak.
Evet, Clinton'ın <laughs> ami patladı. <laughs> Clinton, senin sesine ne oldu lan az önce?
Ne oldu?
Aa, sana normal mi geliyordu sesin az önce?
Bana benim sesim gelmiyordu.
Ona onun sesi gitmiyor Ali Bobre. Oğlum elmas bulmuş lan.
Bir şey diyeceğim. Masif bunun değerini ne kadar düşürür çarpı çarpı?
<laughs>
Front flip atmaya çalıştı elinde elmasla.
Bak. Allah'ım ya.
Of.
Az sıçacağım şimdi altıma ya.
Gel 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 koş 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 koş.
Koş.
Kaç.
Kaç.
Bekleyeceğim lan. Herkes kalktı amına. Kalkmayan mı var? Ya ne alaka koyayım ya.
Anladım Abi.
gemiyi. Kaldırın gemiyi. Nasıl kaldırıyoruz gemiyi? Mektuba tıklayınmış. Abi bunu da erken söylesenize. Nasıl? Nereden? Mektup nerede ki abi?
Geliyor mu?
Aa,
Mektup bak orada,
Yukarıda bak. Evet evet yukarıda.
Ama bilmiyorlar ki ona basmaları gerektiğini şu an.
Dur, mentorun odaya gidiyorum ben söylemeye. Mektup. Direğin üzerinde mektup var. Ne? Mektuba tıkla. Bu da çalışmıyor.
Ekranda mektup, ekranda.
Ekrandaki mektuba bastıracaksın.
Hangi ekrandaki?
Evet. Helal lan size. Helal lan size. Toji hızlı yaz Toji. Bunlar harcar parayı bırakayım. Toji hızlı yaz.
Abi sprint, speed upgrade falan bir şeyler.
Alma hiçbir şey, dur. <laughs> Üçünüz tutun, kartı ekleyin.
3, 2, 1, tut.
Mentor bence karttan çekil.
Lan tutsanıza. 3.
Bırak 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 bırak
2.
Bırak bırak bırak.
Bırakın bırakın lan bırak.
Bırak mentor.
Ya mentor koyayım ya. Bırak koyayım mentor ya. Allah'ım
Surata bak, surata bak. Surata bak.
Dur yavaş. Yavaş olun beyler, yavaş olun. Kırmak istemiyorum, bu çok pahalı.
Abi bebek geldi.
Arkandayım hadi.
Aa, şunu bana ver, bana ver. Bana ver, bana ver.
Hadi beyler şunu götürelim artık ya.
Beyler Swanton bomb yapacağım.
Hayır hayır sakın.
İtemlerin üstüne atlayacağım beyler.
Yapma.
Beyler yapmazsam içinde kalır.
Yapma.
Abi yapmazsam içinde kalır.
Lan bir şey var. Ne oldu?
Mentor.
Oğlum
Kum saatine basıp Cem Yılmaz bassana.
Kasımpaşa'dan Apache Selim'in selamı var desek. Kasımpaşa'dan Apache Selim.
Ya beyler bırakın şunu artık. Abi extraction point'i buldun mu?
Bulamadım, ilerisi çok büyük. Üst kata falan var.
Apache Selim'in selamı var desek.
<laughs> Ya yeter artık.
Kırıta, Kırıta, Kırıta bırak bunları. Yürü, extraction point'i bulacağız seninle. Yürü yürü yürü. Yürü bırak şunları. Beyler.
Furkan şuna bak Furkan.
Beyler Sadece burada durup ürünleri koruyun.
Şuna bak.
Ben anlamadım. Kum saatini tutup öyle anlatır mısın bize?
Bak anlamadıysanız bir daha anlatayım. Biz extraction point'i arayacağız. Yoruldum.
Abi Crinta clutchlarsa süper olacak bu arada.
Abi Crinta'nın önce extraction point'e götürmesi, sonra truck'a geri dönmesi lazım. Lan cücelerden birini cacı kazanına attı. Ona koydu cüceni. Nereye fırlattı cüceyi?
Jason Statham.
Aha buldu.
Buldu lan.
Aha buldu lan.
Lan item atmadın. En pahalı item atmadı.
Ha attı.
Kendi de öldü. Ama Dirildik mi?
Lan.
Bizi diriltti mi?
Evet.
Let's go.
Neyse dirildik. Helal lan Crinta.
Oy helal lan Crinta.